Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisiniz. Ben çok iyiyim. Bugün Ayza kreşe, kreş değil, nursery'e. Nursery için ilk günü. 1,5 saat falan yanında duracağım. Alıştırma haftası. Ama hiç haberi yok. Kendisine kaç gündür anlatıyorum. Okula gideceksin, işte sen orada oynayacaksın, öğreneceksin diye. Ama anlamıyor tabii ki. Yay, school diyor, başka bir şey söylemiyor. Evet ve öksürükle uyandı. Ama ben çok heyecanlıyım. Erken uyandım, saat 7.30'tu. Mesut işe gitmeden önce uyandım. Kendimi hazırladım. Sonra Ayza saat 8'e doğru kalktı. Şu an 8.30. Şu an muz yiyor. Sütünü içmek istemedi ama öksürüğü var. Zaten öyle oluyor çocuklar. Daha başlamadan hasta oldu. Biraz pekmez verdim. Doğal pekmez getirdim ben Türkiye'den. Onu verdim. Dedim biraz beklesin. Şimdi muzunu yiyor ama inşallah iyi olur. Yanında olacağım zaten. 1,5 saat. Ondan sonra kızlarla buluşuyoruz. Türkiye'den sonra ikinci buluşmamız. Ama böyle cildim de ne kadar güzel arkadaşlar. Hiç benim kameramda filtre yok. Onun için ne görüyorsan odur yani. Botoksumu Sevim sağ olsun hemşire olduğu için geldi yaptı. Ve çok güzel bak böyle. Süper. Botoksum çok güzel tutuyor arkadaşlar. Ne diyecektim? Birkaç tane ürünlerimi tanıtmak istiyorum sizlere ama onu bence öbür videoda yaparım. Çünkü bu videoda fazla zaman kalmadı. Onu tam böyle bir şeye ayırmak istiyorum. Tek tek detaylı bir şekilde anlatmak için. Ama ben çok heyecanlıyım bugün. Bakalım nasıl gidecek. Kıyafetini de hazırladım. Çok tatlış olacak Ayza. Zaten tatlı ama. Ama bu arada keyfim de ama gerçekten çok yakışıyor bana. Sanki saçlarım daha sarı görünüyor ya. Öyle arkadaşlar. Heyecanlı mısın? You gonna go school. Kızım ne kadar tatlı oldu bugün var ya. Çok tatlı oldun. Are you excited to go school, Ayza? Yeah? Gidelim mi? Yeah. Biz şimdi okulun önüne geldik. Şimdi Ayza'yı içeri götüreceğim. İnşallah iyi geçer arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yeni kızı. Ay bu saçma ne olmuş ya, ben böyle mi geziyorum sabahtan beri? Kızların yanından geldik şimdi. Ayza Latife'nin arabasına çocukları alacak. Biz gym'e gideceğiz. Yani gym yapmayacağız ama orada Ayza biraz soft play yapar. Bugün çocukların tenisi var. Biraz oynar. Ondan sonra eve giderim. Bayağı yoruldu bugün Ayza. Orada bir saatten fazla durdum beraber kendisiyle ama oynadı, yoruldu. Arabada uyudu. Ama bence yine uyur yani. Ne diyecektim ben ya? İyi geçti ama. Mutluydu Ayza. Bir 10 dakika falan yanımda oturdu. Mommy, mommy, mommy gel, come, come, come. Yani istiyordu ki ben kendisiyle beraber gezim, oynayayım. Ben de dedim hayır dedim, burada mommy arkadaşıyla oturuyor. Ondan sonra gitti eşyalarını yanıma getirdi. Her şeyi yanıma topladı. Baktı ki olmayacak. Gitti tek başına oynadı. Sonra birkaç tane arkadaş edindi. Sonra dışarı gitti. Kaykaya bindi. Yani alıştı yani. Ama ben orada olduğumu biliyordu. Çünkü ikide bir bakıyor ben orada mıyım diye. Ama pazartesi günü de artık yavaş yavaş alıştırmak için bir saat yanına duracağım. Ondan sonra da ben bir yarım saat çıkacağım. Öyle öyle alıştıracağız kendisini. Ama şimdilik iyi. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çocukları alalım. Ondan sonra Ayza'yı bir oyun yerine götüreyim. Ondan sonra eve gideceğim zaten. Bayağı yemek yedim bugün. Yemek derken hem kahvaltı hem öğlen yemeğini kızlarla beraber yaptım. Çünkü akşam yemeği yemeyeceğim. Diyet yapmaya çalışıyorum. Sadece bir tane kahve içeceğim sonra. Siyah kahve. Şu an 62 kiloyum. Hedef 52. Yani benim normal kiloma geri dönmek istiyorum. 10 kilo vermem lazım. Ayza koş koş koş. Olması gerekiyor. Var mı yeşil? O değil anneciğim. Apple'ın üstüne. Ah, bu muydu? No. Böyle üstüne gidiyor. Olmaz ki böyle. Nerede o yeşil anne? Hı? Kaybettik mi acaba? Ha? Bunu çıkart. Kaybettik mi acaba?
Hayır, hayır, hayır.
Allah Allah. Kaybettik mi? Sen kayboldun mu annem? Oh, what's that? Nereye gitti Ayza o? Ayza. O da olmadı. Bence böyleydi ya. Böyle miydi acaba?
Öyleydi galiba. The wheels on the bus go round and round. Biz flamingo'nun kafası nerede? Hı? Yapmıştık geçen gün. Geri kalan parçaları nerede annem? Ha? Bir tek kafası var. Aa bak, bir de balık yaptık. Balık ne yapıyor? Balık ne yapıyor denizde annem?
Mama,
Balık ne yapıyor? Nasıl swimming yapıyor?
Samson,
Nasıl swim swim yapıyor? Göster bana.
Samson.
Swim swim.
Oh, what?
<gasps> Oh, this is pretty house.
Mommy, bakayım, mommy.
Bak.
Oh, got it.
Oh wow, ne kadar güzelmiş. Bu flamingoyu nasıl yapmışlardı?
Oh, oh no.
Nasıl yapmıştık annem ya?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yes! That's it.
Hip hip. Hooray! Let's go and play. Bunda bir şeylik var ama nasıl yapmıştık anne? Böyle miydi annem?
Baby.
Kitabı kaybettik. Aa, kalenin şeyi, bayrakları nerede? Ha? Öbür bayrak nerede anne?
Mommy, yes, yes.
Bakayım. Aa, 4 tane tekerlek varmış.
Mommy, yeah.
Wow. Gel bir araba mı yapalım onunla? Gel bir araba yapalım. Nasıl yapalım?
Apa yapayım?
Araba yapalım, evet.
Apa yapayım?
Araba yapalım, evet. Bu arabanın şeylerini...
Hadi, hadi apa?
Heh. Hadi hadi araba yapalım yahu.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi haydi şekerim.
Haba.
Haydi haydi şekerim.
Mommy,
Aba aba.
mommy, mommy, mommy.
Ha. Efendim. O küçükleri nerede anneciğim? Bir tane küçük vardı ya.
Kika, ya?
Ha? Küçükleri vardı ya, böyle köşeye koyuyorsun. Hı? Hı. Bul hadi.
Mommy, kika, mommy, mommy,
Kitabı getir. Yok o değil. O kitap değil annem. Dur.
mommy,
Aa, robot.
mommy.
You want to do coloring?
Yeah, yeah.
Mommy do this one.
We're coming. Mommy,
But we're going to go sleep in 20 minutes. Okay?
mommy, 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 mommy,
Here you are. Thank you. It's okay, mommy.
Pinky. Pinky.
It's okay mama. Arkadaşlar, annemgile geldim. Annem turşu yapmış. Bizimkilerini de hazırlamış. Ben şimdi kendimkini yapacağım.
Latife gene turşu yapacağım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Tamam dur hemen sen de He.
Öbürlerini mi koyayım? Hı.
Ha,
Sen niye bırakmadın?
tamam.
Şunları.
Yeterdir artık ondan yeter. Dur.
Oradan niye açtın ki?
Anne.
Hangisini koyayım önce?
Dur biraz sarımsağını koy. Sarımsak nerede?
Aa, burada.
Ha burada ha. Sarımsağın altına koy. Ha.
Sen hepsini hazırlamışsın.
Her şeyi hazırladım mı?
Ne kadar koyayım? Bunun hepsini mi, yarısını mı?
Biraz koy. Ha.
Tamam,
Ha. Ha. O altında olsun. Sarımsak koy. Tamam. O şimdilik yeter o.
yeter mi?
He, biraz üstüne koy. Ha. Sen de koy salatalık koy. Havuç.
Ne kadar, nasıl koyayım? Yarı.
Yarım koy. İkiye böl ikiye.
Ha.
Ha. O da
Bunlar nereden aldın bu salatalıkları?
şeyden aldım. Ha. Ha. Tamam şimdi şeyi koy.
Bunu.
Şimdi lahana koy lahana.
Bundan.
Ha, bu beyaz lahanayı koy.
Tamam. Keşke ayırtmasaydım, böyle kalın kalın kalsaydı daha iyi değil miydi? Şimdi aslında öyle.
No, no öyle daha iyi olur. Ha.
Böyle.
He, bas bas bas.
Basacağım, dur.
Ha.
Baba biz ne yaptık? Tamam baba bir daha gelmez.
Ha, bas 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 bas.
Tamam baba bir daha gelmez.
Sarıya.
Ha?
Sarıya. Hı. Ha, tamam bas şimdi havuç koy.
Ben de cumartesi pazar gelmeyin.
Niye kadar?
Cumartesi pazar gelmeyin.
Tam gelmeyiz.
Aynen ben de onu dedim değil mi?
Hani bundan koyayım mı başka havuç?
Anne sarı bez nerede?
He, onu da koy. Sen seviyorsan koy.
Anne sarı bez nerede?
Ben çok sevmiyorum.
Ha, tamam be.
Anne sarı bez.
Sarı bez orada. Ha, burada burada al. Al orayı topla. Ha, bunu turşusunu da yaptık ha. İyi ya geç bir bitir.
Anne çok değil mi anne?
Ha.
Boş yerler var ama hep.
Tamam şey dolduracaksın sen onları.
Nasıl yapacağız?
Basacaksın.
Basacağız.
Ha.
Allah Allah, dur.
Böyle ezmeden şey yap. Kenarına koy ezmeden. Latife sen de videonu al. Sana da yapayım.
Ben kırmızı sevmiyorum.
Ben çok seviyorum kırmızıyı ya.
Ben kırmızı sevmiyorum. Bir de benim için ben bir tek salatalık yapacağım. Bir de şey. Karnabahar.
Karnabahar. Ben karnabahar da seviyorum ama bunu...
Seviyorlardı.
Kırmızı sevmiyorum fazla.
Ben de kırmızı yapmadım, onu yaptım.
Aynen.
Ama sen bir tane kırmızı var orada.
Ha, bir tane onu sen şey yaparsan, seninki biterse onu sen yersin.
Ha tamam.
Ha.
Hani bence bu yeter ya.
Yeter yeter.
Hı?
Sen lahanayı koy, lahanayı koy. Bu yeter yeter. Sen bir biber koy, biber. Acı biber. Kaç tane koy içine.
Yes.
Bas bas içine bas.
Dur anneciğim.
Labubu?
Ayza dur anneciğim.
Kenarına bas. Şunu da koy. Şu da çok acı. Şunu da koy.
Aa, ondan koyma ama bir kere sen koydun Mesut ölecekti acıdan.
Yes. Nene Ayşe geliyor ha.
Ha, ha. Şunları koy. İşte acı olsun biraz daha lezzetli olur.
Yes.
Ha.
Hı.
Kiki Cook?
Ha, tamam.
Şunu şükür.
<gasps> Yusuf, where are you?
Bir tane daha koyayım. Yeşilinden.
Bence yeter ama bu çok acı çünkü.
Ha.
Anneciğim dur, anneciğim dur.
Person.
Git bak bak bak, Aras var mı orada?
Mommy.
Ha. Sen o kenarına koydun mu? Lahana koy. Olmadı.
Lahana koymadım. Aa, lahana fazla koyma ya.
Lahana en güzeli lahanadır, sağlıklıdır.
Ama sen altına da koydun.
God. Taste is that?
Tuz.
That was like detergent.
Kaya tuzu.
Taser.
Limon tuzu.
Heh.
Taser. Taser.
Wow.
Taser.
Heh.
This one is a crystal.
Yeah, it's a crystal, yeah. Başka anne sarımsak?
Şeker, Ali şeker ver, şeker orada, toz şeker.
Abi sen de şunu çıkacağız. 2 dakika bekle.
Bir sarımsak koy. Heh.
Sen banyo mu yapacaksın? Bekle, biz çıkacağız zaten. Çocuklar tuvalete var.
Dur anneciğim dur. Eline koy, ağzına koy. Aa, eline. Ağzına koy. Ağzına koy. <laughs> Ay kurban olurum senin canına.
She likes it.
Onu da elle, onu da koy ağzına. Koy ağzına. Koy. Koy koy ağzına koy.
Is that vinegar?
Yeah. O acı, onu koyma. Ağzın yanar. Ay şimdi?
Yes.
Dur, dur, git, git, git.
Yeah.
Beğenirsen lahana koy üstüne.
Dur anneciğim. Dur. Hello de hello.
Hello.
Say hello.
Hello.
Hello, it's Isa Lily.
Yes.
Look, it's Isa.
You got me.
Tabii. Sıra
Kendi kendine konuşuyor işte anne.
Da biraz daha koy.
Dur, it's garm, garm. Oo, Meska? Garma. Oh, garm. Do you want carrots? Ah, carrot. Do you want carrot? Ah, carrot.
Hi.
Salatalık ver lan.
Nene carrot nerede?
Orada dışarıda.
Hayır, ben yemek istiyorum.
Cucumber. Here.
Yemek istiyorsun dışarıda bir tane versin sana biraz.
Here.
Teyze, I want that. Thank you.
Sen ye, bol bol ye. O şimdi aşağı iner.
Elini sıcak olur.
Çok soğuk ama dondum orada.
Heh.
Biraz da salatalık mı koysak anne?
Salatalık sen bilirsin. Sen ne koyuyorsun koy. Biraz arasına bir iki tane lahana koy. Ha. Ne koy? Hı.
Dur.
Acı biberin kokusu nasıl geldi hemen?
What? What egg is that?
Hı? Acı biberin kokusu.
What's she eating?
Cucumber.
Kind of cucumber is that?
Tamam. Biraz da salatalık koyalım. Hah. Girdiği kadar koy. Hadi.
Sarımsakları öyle seviyor.
Ha, böyle ikiye böl ki kokusunu tam versin.
Valla ben tüm koydum anne.
No, ben böyle parçalıyorum ki kokusunu versin.
Hı.
Ha, tamam, daha güzel.
Tamam.
Yeter mi?
Bence yeter ya. Başka girmez bence buna.
Ha?
Bence suyu da tamam.
Tamam, no, suyu tamam mı?
Koyduk ya. He he.
Ha, tamam, sen şu biraz lahana üstüne koy.
Hı.
İnce şu lahanaları da kenarına koy. Ha. Tamam. Ha. Tamam, tamam, girdiyse tamam.
Girdi girdi, yeter mi ama?
Ha. Şu kapağını da var. Bak, kapak yıkanmış mı? Yıkamadım, yıkayayım mı?
Ne, kapağına bir su vur.
Var mı?
He. Annem şimdi çalkalıyor. Oh. Sonra eve götüreceğim. Eline sağlık mami.
Yok yok yok, yok yok, gel. İdare et, ben şu olmasın.
Epping'e geldik. Ay. Bir kahve içiyoruz şu an. Gayımızda. Ayza birkaç eşya aldım.
Tam bir tane al, kartını verin yanına.
Onları sonra gösteririm ama kahve keyfi yapalım dedim.
Ne kadar pijama?
Annem de burada. Latife de burada.
Hadi götür. Kartı verin.
Öyle arkadaş. Selam arkadaşlar. Saat kaç oldu? 4.30 falan. 5'e doğru geliyor. No, 4.30, 5'e doğru gelmiyor. Eve geldim. Çünkü Ayza uyudu. Bugün çok dengesizdi. Sabah 6'da kalktı. Ondan sonra annemgile gidince saat 12 falan da arabada uyudu. Annemgile gidince de tam evin içine girdi kalktı. Onun için tam uykusunu almadı. Yani bir 20 dakika falan uyudu. Şimdi de biz biraz dışarı çıkardık. Ayza'ya birkaç eşya aldım. Ayza'ya. Ondan sonra annemgile bıraktım. Yolda uyudu. Yani belki bir 20 dakika falan, 25 dakika oldu. Eve geldim dedim biraz yatağında uyusun. Şu an uyuyor. Biraz nezle galiba. Burnu akıyor, öksürüyor. Biraz pekmez verdim. Doğal pekmez. Ama ben size bugün eşyaları göstereceğim. JoJo Maman.
Şeyinden aldım. Böyle iki tane ikili geliyor. Böyle aldım. Ne kadardı bu? 23 liraydı iki tanesi. Ama içi böyle fleece arkadaşlar. Çok güzel. Bir de şey var. Mesela büyük gelirse küçültebiliyorsun. Ondan sonra şu rengini aldım. Bunu biraz büyük aldım. Yine aynı şekilde böyle. Biliyorsunuz bu renkler benim renklerim değil ama orada tek böyle renkler vardı. Sade olan tek buydu. Ondan sonra okulu için Wellies aldım. Hunters alacağım ama bu rengi çok beğendim böyle. Bir de bunun şeyi var. Yağmurluk montu vardı ama orada kalmış, order edeceğim. Ama şu çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne kadardı? 20 lira 50 kuruş. Bunlar da aynı fiyat, 23 liraydı. Ondan sonra şunu aldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı. 3 ve 4 yaş aldım. Bu da 27 liraydı. Böyle ama çok tatlı değil mi? Böyle bunlarla giyebilir. Yün olmasını istemedim. Çünkü yün böyle kaşındırıyor insanı. Çünkü ben kendimden biliyorum. Ondan sonra şunu aldım. Allah aşkına, Allah aşkına. Şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Bunlarla da çok güzel gider. Böyle renkleri falan uyuyor. Bu ne kadardı? Bu da 32 liraydı. Ama bak çok tatlı. Biraz büyük aldım. Zaten yıkayınca kendini çekiyor biraz. Ama bu da çok tatlı. Böyle Ayze'ye birkaç tane parça. Şimdi montunu sipariş vereceğim. Çünkü içinde yeleği de var. Ve içi fleece, böyle pamuk gibi sıcak tutuyor. Evet. Böyle bir şey yaptık. Ne kadar tuttu? 126 lira. Ama bayağı bir parça aldım. Ne yapacağım şimdi? Ben kendim bir kahve yapacaktım ama bugün 3 tane kahve içtiğim için bence mantıklı olmaz. Ne yapabilirim? Şimdi elbiseleri katlayacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Bir şey daha yapacağım. Birkaç tane videom var. Onları hazırlamam lazım. Evet. Sonra da zaten güneşle buluşacağız. Belki dışarıda bir şey yeriz. Belki de ben bir hafif bir çorba yaparım. Çünkü bu aralar dikkat ediyorum. Şu an 62 kilo falanım. Bazen 63 oluyorum. 52 kiloya düşmem lazım normal kiloma. Ama cildim yine parlıyor arkadaşlar. Böyle bakın. Hiç filtre yok. Evet.